İnsanoğlu bu, doğuştan üşengeç. Kimi zaman ağlamak zor gelir. Bazen de gülmek zor. Bazen anlamak zor, inanmak zor, güvenmek zor. Katlanmak zor. Bazen karanlıkta kalmak zor gelir. Bazen aydınlıkta kalmak zor. Gün gelir kalabalıkta kalmak zordur. Bazen yalnız kalmak zor gelir. Yeri gelir özür dilemek zordur. Olur ya, kimi zamanda hatanı kabullenebilmek zor gelir. Devam eder zorluklar yaşadığın sürece. Bazen yalan zor gelir, bazen doğru. Oldu ya, bazen konuşmak zordur. Bazen de susmak zor. Velhasıl yaşamak bile zor gelir bir gün. Anla işte be gülüm. Bazen de sevmek zor gelir. Bazen ayrılmak zor gelir. Bazen anlatmak, anlatabilmek zor gelir. Bazen, bazen anlatmak, anlatabilmek zor gelir. Belki kibir, belki inat, belki de işine gelmez, bilinmez işin aslı. Bana sorarsan da bilmem. Hani diyordu ya şairin biri, son zamanlarda aksi nalet bir adam oldu. Evet, galiba öyle oldu. Bana sorarsan da şimdi düşünmek zor. Düşünmek zor geliyor. Sabır, sabır, sabır. Vardır her bir zorluğun kolaylığı, vardır her şerrin bin hayrı. Her ne ne kadar zor gelirse gelsin, vardır her bir şerrin bin hayrı.